Evet, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün size klasik Amerika kasabası nasıl oluyor onları bir göstereyim size. Hadi gidelim. Daha çok çiftliklerin ve çiftlik arazilerin içerisindeki olan evlerin bölgesine geldim. Ee, burada değişik bir çekim deniyorum. İki tane kamerayla. Bakalım başarabilecek miyim? Ee, buradaki evler artık iki milyon ve üzeri. Ee, dolar demiyorum. Çünkü on altı milyonluk falan gibi şey, <laughs> şeyler çıkmasını istiyorum. Şimdi size bol bol burada inek, at, işte keçi, koyun göstereceğim. Bunların hepsi aynı kasabada, aynı şehirde ve arabayla sadece birbirlerine iki üç dakika uzaklıkta olan yerler. Yani birbirinden bağımsız e, lokasyonlar değil neredeyse. Evet, gördüğünüz gibi inekler. Burası dediğim gibi burası Silikon Vadisi'ne yarım saat uzaklıkta bir kasaba. Evlerin hepsi, hayvancılık acayip yaygın burada. Ee, çok bu bölgede çok sürüyle değil hayvanlar. Genelde sanki sadece kendileri için var. Şurada size bir şey göstermek istiyorum. Şunu görmeniz lazım. Evin içerisinde, yakın yakından çekebiliyorsam. Evin bahçesinde gemi var arkadaşlar. Gemi. Evin bahçesinde gemi var. Görebiliyor musunuz? Adam evin bahçesine gemi koymuş. Evet. Dediğim gibi keçiler de burada. Burası Apple'ın genel merkezine yarım saat uzaklıkta bir kasaba ve gördüğünüz gibi normal bildiğimiz köy hayvanların hepsi var burada. İnanamayacağınız bir şey var. Şuradaki Barn diyorlar şu yapı. Evet. Şu gördüğünüz yapının içerisinde alt katında makine imal ediyorlar. Üst katında ise bir tek kampanya var. Burası da bir çiftlik. İşte Silikon Vadisi gerçekten tam olarak Silikon Vadisi kafası bu. Amerika'da eski arabaları kullanmak diye bir şey var. Yani bir kültür var. Mümkün değil yani atmak. Bir şekilde onu bir şekilde kullanıyorlar. Bir şekilde eee, işlevsel hale getiriyorlar. Burası biraz atıl bir yer sanırım. Kameraya yansıyor mu bilmiyorum ama muhtemelen yansıyordur. Yamaç boyunca eee, inekler var, tosunlar var. Şuradaki karşıda sağda yukarıda gördüğünüz ev de tam Türk dizilik bir ev yani. Al bütün sezonu orada çek yani. Evet, gerçek Amerika bu arkadaşlar. Gerçek bir Amerika kasabası tam olarak bu. İnşallah pandemi geçer. Pandemi geçtikten sonra da eee, bu çiftliklere girebiliriz. Girdikten sonra oralarda çok güzel videolar çekeceğimi düşünüyorum.